Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Simsim oynuyorum. Diğer, diğer video koyarım arkadaşlar, bazı yerleri keseceğim. Huh, hiçbir şey öğretmedim Simsi'ye, Sim, Simi'ye. Konuşamadım arkadaşlar. Üzgünüm. Bakın. Öğre, öğretti cümleler sıfır. Öğrettiğim cümleler yok arkadaşlar. Bu Simsim'in son son versiyonu. Selam yazalım. Bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aleyküm esselam. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım derken niye Mobizen kaydediyormuş? Ben niye niye göremiyorum? Neyse arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Simsiye, Simsimiye soracağınız sorular varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sor yani nasıl desem, o yoruma like gelmese bile sorarım arkadaşlar. Böyle adınızı gizlememi istiyorsanız gizlerim arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Tüm soruları sorarım. Hiç eksik falan kalmaz. Şimdi Berk mi yazıyorduk, neydi? Bir şey yazıyorduk, çıldırıyordu. Hmm. Manyak. Sen manyaksın yazacağım. Evet doğru, en doğrusu bu. Kendisi de kabul etti arkadaşlar. Manyak. Bu arada su iki şunun şeyi özgürlük falan işte. Premium ücret almanız lazım. Şuna özgürlüğe çekmeniz için. Bilmem olur. Simsimi benimle oyun oynamam istiyor. Anne oynayalım oyun mu? Salak mısın sen? Oyun olarak ne oynayalım yani? P U B G olur. Critical Ops olur. Asphalt dokuz olur. Oyun diyor ya.
Dalga denizde olursa <laughs> dalga dalga mı geçiyorsun diyeceğim. Dalga mı geçi geçiyorsun? Dalga denizde olur derse yani haklı. Yok demedi. Ne diyecektim? Eğer bu videoya otuz beş fazla olur. Evet, yoksa seni kameradan nasıl göreyim? Kameranı kapamayı istiyorsun yoksa göremem. Anonim. Lan kameramı kapatmaya çalışmıyorum. Bunu herkes bilir. Venus Z kırk telefonu olanlar herkes bilir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şöyle açıklayayım. Benim telefonum Venus Z kırk. İsterseniz araştırın. Kamerası yukarı çıkıyor ya da aşağı iniyor istediğiniz zaman. Yani kamera uygulamasına gidip kamera nasıl aha, açıklayacağım. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu telefonun kendi kamera uygulaması var. Her telefon olduğu gibi. Ona basarsanız kamera yukarı doğru açılıyor. Çıkış ya çıkarsanız kamera aşağı doğru kapatılıyor. Hatta yirmi değil kırk. Ha, düşerken bu. Hiç reklam izletmeye niyetim yok. Hadi abicim hadi. Hadi Tera.
Amazon uygulamasını indirin, anında alışveriş yapabilir ve kargonuzu takip edebilirsiniz.
Haydi.
yedi yirmi dört müşteri desteğiyle yardım alabilirsiniz. Mobil uygulamayı hem
Merhaba, merhaba Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vestel'in yepyeni telefonu Vestel Venus Z kırka yakından bakıyoruz.
Bakın şöyle göstereyim.
Bu sekiz megapiksellik kamerada standart diyebileceğiniz bir ön kameradan fazlasını bizlere vaat etmiyor. Ayrıca yine portre modu yazılımsal olarak ön kamerayla da yapılabildiğini belirtelim.
Hadi lan.
Meselesi var ancak üç aşağı beş tasarımla devam edelim isterseniz, kamerayı bir kenara bırakalım.
İnşallah telefon kapma.
Z kırkın yüzde doksan ikilik bir ekran gövde oranı var. Çok ciddi bir ekran gövde oranı. Tabi devreye pop-up kamera girdiği zaman böyle ekran gövde oranlarını rahatlıkla görebiliyoruz.
Ha.
Devasa çerçevesine
Gördüğünüz gibi dediğim kamera bu işte. Benim telefonum bu. Evet yani Simsim'in Simsim galiba bilmiyor, onu söyleyeceğim ben. Ben Vestel, Vestel Z kırk. Benim telefonum Vestel Z kırk diye.
Tekrar yazarım insan mısın diye. Söyle. İnsan mısın? Bak. Şurada bakın arkadaşlar. Dalga mı geçiyorsun dedikten sonra bunu dedim. Aa, geç gitmiş. Dalga mı geçiyorsun diyelim. Dalga mı geçiyorsun? Hayır. Bu ne? Benim adım. Bu ne lan? Ne diyelim? Simsi mi diyelim? <laughs> Simsi mi? <laughs> Bu bedava olmuş. Çünkü eski sürümlerinde bu paralıydı. Aha, eski sürüm demişken. Eğer arkadaşlar bu video <clears throat> on like mı dedim? Neyse, bu video on like gelirse, on like on beş like gelirse eski sürümünü indirip oynayacağım arkadaşlar. Daha gizemliymiş bu bu sürüme göre. Arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna ge- gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu video on like gelirse yeni bir video, Simsimi'nin yeni bir videosu gelecektir arkadaşlar. Lütfen Simsimi'ye soracağınız soru varsa yorumlara sormayı, yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.